Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, aklınızda biri varsa onu daima düşünürsünüz. Devamlı olarak aklınızdadır ama bazen öyle bir an olur ki yani sanki siz onu değil, o sizi çok yoğun bir şekilde düşünüyordur. Böyle hissedersiniz. Yani onun düşünceleri yüzünden onu düşünmeye zorlanırsınız. Ve böyle iç içe geçmiş gibi hissedersiniz. İnsan o an tabii ki en çok da acaba ne düşünüyor, aklında ne var şu anda? Bunu merak ediyor. Anın enerjisinde sadece aklınızdaki kişinin ne düşünüp ne hissettiğine bakacağız. Yorumlar kısmına da şu desteği seçtim, bu desteği seçtim istemiyorum. Bizim destemiz deyin. Çünkü ben o bizi şu anda çok hissediyorum. Yani o bizlik duygusunu, iç içe geçme duygusunu şu anda çok yoğun bir şekilde hissediyorum. Bizim destemiz beyaz, bizim destemiz mavi, bizim destemiz kırmızı. Normalde başka isimler veriyoruz ama bugün böyle diyeceğim. Beyaz, mavi ve kırmızı. İşte bu bizi anlatıyor. Onun bana karşı düşüncelerini ve hissini anlatıyor şeklinde yorumlar bırakabilirsiniz. Evet, destelerden de kısaca bahsetmiş oldum aslında ama yine söyleyeyim. Beyaz destem, mavi destem ve kırmızı destem. Bunların dakikalarını ben aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan kendi destenizin dakikasını bulup izleyebilirsiniz. Araya ben süre koyuyorum hemen hızlıca bir sonraki desteğe geçmesin diye. Ondan sonra hemen bir sonraki kısma geçiyorum. Kendi destenizin dakikasını tıkladığınızda ilgili bölüm açılacak. Şimdi burada artık videoyu durdurabilirsiniz ve destenizi izleyebilirsiniz. Beyaz desteğiyle birlikteyiz. Sizi anlattığını düşündüğünüz deste eğer buysa şimdi başlayacağız. Bakalım o şu anda, tam olarak şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor ve ne hissediyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, normalde 5 alıyorum ama bugün daha çok sanki bir şeyler aktarılmak isteniyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Evet, tam da düşündüğüm gibi şu anda zihni tamamen sizinle dolu. Yani bu insana her ne emek verdiyseniz şu anda onun zihninde bunun karşılığını alıyorsunuz diyebilirim. Biraz mesafeli olduğunuzu hissediyor ona karşı. Ama sizi düşünmek bile gerçekten onu çok mutlu ediyor. Bir aydınlanma, bir mutluluk, bir coşku hissediyor olabilir. Ve tekrar soğuk, yani bana soğuk diyor. Ve o kendi sevgisiyle belki kendini düşündürtüyor. Ve varlığınız onu her anlamda mutlu ediyor tam şu anda. Yani ne maddi konular ne manevi konular, sadece siz varsınız ve bütün hepsini hissettiren kişi tam sizsiniz şu anda ona. Evet, sizin için bunları hissederken birilerine veya kendine ihanet de ediyor. Yani kendiyle ilgili kendine işe verdiği sözler olabilir. Hayatında sorumluluğu olan başka insanlar olabilir. Ama şu anda diyor ki hiçbir şey umurumda değil. Bu kendime ihanet de olsa, başkasına ihanet de olsa veya sorumluluklarıma ihanet de olsa sadece onu düşünüp mutlu hissetmek istiyorum. Bu kendine ihanet şudur, yani insan bir karar verir ve hayatında o noktada devam eder. Ama bazen kalbiniz bir şeylere izin vermez. Siz devam etmek isteseniz de kalbiniz orada kalmak ister. Öyle bir durum olabilir. O benim gerçek aşkım diyor ve çok yoğun bir tutku hissediyor karşı taraf size karşı. Ve burada imparator kartı geldi. Yani savaşmak istiyor sizin için. Gerçekten savaşmak istiyor. Hayatınızdaki lider kişi, işte baş karakter, başrol olmak istiyor. Ve çok yetersiz olduğunun farkında. Yani tamam, o çok büyük bir şey olmak istiyor ama şu anda o büyük şeyin çok gerisinde olduğunun farkında. Ama bunun için hani bir mücadele. Diyor ki artık hani ertelemekten bıktım, yoruldum bir şeyleri. Artık küçük de olsa adımlar atıp o hedeflediğim noktaya geleceğim. Belki de çok erteliyordu. Hayaller kuruyordu ama bunları gerçekleştirme noktasında eksikti. Bence problemi şuydu. Hep tam olmak istiyordu ama birden tam olmak istiyordu. Birden tam olamazsınız. Öyle bir şey yok. Ama o tam olmak için bir yerden başlayabilirsiniz. İşte bu insanda şu anda böyle bir hissiyat var ve kararlı. Kalbinde de kararlı. Yani artık kendime söz geçirmek istiyorum diyor. Sizi çok görmek istiyor. Ve sizi saklamak istiyor veya gizli gizli görüşmek istiyor. Gizli gizli belki profillere bakabilir. Öyle bir durum içinde olabilir. Yani şu an sadece sizi görmek istiyor.
Ve sizinle baş başa kalmak istiyor. Başka hiçbir düşüncenin, fikrin, duygunun şu anda onu rahatsız etmesini istemiyor. Evet, hissettiğim belki de buydu. Yani karşı taraftan gelen bir enerji var. Sizden değil, yani izleyicilerimden değil. Daha çok karşı taraftan gelen baskılı, işte kendini düşünmeye zorlatan bir enerji var. Burada da bunu gördük. Kısa okumaydı arkadaşlar zaten. Hemen bu mesajları acilen iletmek için hızlıca geçeceğim ben diğer destelerime. Umarım size de iyi gelmiştir. En azından insan o merak duygusunu bazen gidermek istiyor. Umarım merak duygunuz gitmiştir. Bu kadardı. Sevgilerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Anın enerjisinde mavi desteği seçmiş olanlar. Bakalım aklınızdaki kişi tam şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor ve ne hissediyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Düşünceleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu destede biraz soğukluk hissettim. Belki düşünüyor, hissediyor olabilir ama sizin bilmenizi istemiyor olabilir bunları. Bakalım. Evet, çok yoğun. Kesinlikle çok yoğun ama kesinlikle bunları da sizin bilmenizi istemiyor bu insan. Yani arada böyle bir set, bir engel hissediyorum, öyle söyleyeyim. Kupa onlusu, tılsım onlusu, her şeyimsin diyor. Her şeyimsin. Yani mutluluğu kelimelere dökmek çok zordur. Kelimelere dökmek mümkün olsaydı buradakiler olurdu. Yani maddi manevi her şeyimsin. Kalbimsin, bedenimsin. Seninle her anlamda mutluyum. Yani kalbimi zenginleştiriyorsun. Bir ayrılık aşamasında olabilirsiniz, mesafeli olabilirsiniz bu kişiyle. Çok emek verdin bana. Arkanı dönüp gidiyorsun. Ve bu emekleri karşılığını almanı istiyorum. Bir tarafım istiyor. Yeni bir başlangıç arzuluyorum bizim için ve seni zirveye taşımak istiyorum. Şu anda zirvemdesin veya kalbimde sen tekrar doğdun ve zirvede yer alıyorsun. Evet, delilik yapmak istiyorum, risk almak istiyorum, çılgınca şeyler yapmak istiyorum. Bir büyücü gibi böyle her şeyi dağıtmak istiyorum. Sen ve ben olmak istiyorum.
Ve aşkı çok yüksek seviyede. Şimdi aşıklar kartı geldi. Bu zaten hani yoğun bir aşkı, ruh eşimizi anlatır ama araba bir şeyleri artırır. Yani aşığım, normalde aşıksam 100 kat aşığım şu anda sana diyor. Karşıdaki kişi o kendi kendine diyor, yani bunu bilmenizi istemiyor. Bir fırsat olacağına inanıyorum bizim için ve ben tılsım kralı olacağım ya da tılsım kraliçesi olacağım senin hayatında. Evet, inişler çıkışlar var şu anda ama bunların da durulacağı bir zaman olduğunu düşünüyorum. Biraz da artık hani acı değil de neşe, mutluluk, eğlence, çocuk gibi eğlenebilmek, mutlu olabilmek. Bunu hissetmek istiyorum. Ama bu insanın gerçekten bir problemi var. Yani destede o ateşi, ışığı alamadım. Ya kendini dediğim gibi çok gizliyor ya ciddi olarak bir karanlığın içinde olabilir. Sıkıntılı bir süreçte olabilir ve siz tek aydınlık noktası olabilirsiniz. Veya bunları inzivaya çekilmiştir ve kimse benimle muhatap olmasın. Ben sadece bunları kendi içimde yaşamak istiyorum diyor olabilir karşı taraf veya sizden hiçbir enerji gelmiyor olabilir şu anda bu desteğe. Yani o bunları söylese de benim umurumda değil diyor da olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yorumum bu kadardı. Kısa okumaydı zaten. Güçlü enerjiler almışken hemen böyle bir bakım yapayım istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın. Kırmızı desteğiyle birlikteyiz. Bugün bana kendini en çok hissettiren deste bu oldu açıkçası. Bakalım aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizinle ilgili tam olarak ne düşünüyor ve ne hissediyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Duygulara bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sizin desteniz, bizim duygularımız, onun duyguları dediğiniz deste. Açıkçası bu insan şu anda sizi çok çok yoğun bir şekilde düşünüyor. Ve o yüzden de çok yoğun bir şekilde sizin de aklınıza gelmiş olabilir. Adım atmaya cesareti yok ama bir tarafı küçük de olsa bir adım atmak istiyor. Bir şey yapmak istiyor. Ve uzaklaşmanızı düşünüyor.
Yani emek verip uzaklaşmanızı ve bunu kendisi hiç görememiş, fark edememiş bile. Yani ya ona olan duygularınızı hiç zaten bilmiyordu veya o sıralarda çok başka şeylerle meşguldü ve sevginin kıymetini bilemedi ama nasıl göremedim diyor. Bu sevgiyi, bu aşkı ben nasıl göremedim? Ve diyor ki evet o sıralarda depresyondaydım. Yani başka konulara çok dalmıştım. Çok canımı sıkan konular vardı ve yanı başımda duran o güzel aşkı ben göremedim. Kendimle çok meşguldüm diyor. Ve varlığınız onu mutlu ediyor. Yani burada kupa onlusunun üstüne güneş kartı geldi. Sadece düşünmek, sadece varlığınızı düşünmek, sadece sizi hayal etmek, sadece belki mutlu anları hayal etmek bile içini ısıtıyor, hayatını ısıtıyor, hayatını aydınlatıyor ve sizinle mutlu bir hayal de kuruyor olabilir. Evet, çok romantik duyguları var. Bunları ifade etmek istiyor ama bir yandan da kendine yakıştıramıyor diyelim. Ve hayatımın aşkı diyor şu anda sizin için. Ruh eşim. Hayatımın aşkı o. Evet, bir karar verdim ve o olduğuna kanaat getirdim. Bizim için bir kolaylık diliyorum. Yani burada bu insan kolaylık dilediğine göre benim hissettiğim şu. Yani o kadar yanlış şeyler yapmış ki işi çok zor. O yüzden de belki de korkuyor. Bir şeyler yapmaya çok korkuyor. Adım atmaya çok korkuyor olabilir. Bir şeyler yapmaya çok korkuyor olabilir. Hani birlikte olsanız bile belki sizi kaybettiğini hissediyordur. Ve diyor ki yine de ben buna inanıyorum. Biz mutlu olacağız. Yani bu kaderde bizim için bir mutluluk da var. Bir güzellik de var. Ve bütün bozulan dengeler tekrar yerini bulacak. Her ikimiz için de bir fırsat, bir şans olacak. Buna inanıyorum. Bunu yürekten istiyorum ama inanıyorum da ben buna artık. Bizim için güzel anlar olacak. Yani hayatımızda hissetmediğimiz mutluluk ve doyumu biz birlikte hissedeceğiz diyor. Evet, asıl düşünen karşı taraf ve kendi düşünceleriyle size akıyor diyelim. Size kendini hissettiriyor diyelim. Bu mesajlarına gelmesi gerektiğini düşündüm. Öyle hissettim ve şu anda içim boşalmış gibi. Yani sanki böyle doldum taştım, aktardım ve bitti gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.